Aleyküm hocam. Ee, bizim kızın bir doğumda bir riski vardı anne karnında ve e, üzüldüğüm için adak adadım.
Aleykümselam.
Eğer dedim Allah'ım lütfen sağlıklı olsun dedim. Eğer sağlıklı olursa tanımadığım birine beş yüz lira bir para vereceğim dedim. Ve daha hani kızım bir yaşına geldi, daha hani yapmadık. Ee, peki bu beş yüz lirayı tanıdık birine verebilir miyiz?
Verebiliriz.
Teşekkürler.
Verebiliriz tabii.
Evet. Adağı değiştirmiş olmuyor mu hocam?
Yok yok. Yani o, o bağlayıcı değildi o.
Bağlayıcı değil.
O bağlayıcı değil.
Yani tanıdık ya da tanımadık demesi bağlayıcı olmaz.
Evet. Tabii. Tabii, tabii, tabii.
O miktarın verilmesi mi asıl olan?
Ha, o miktarı verecek. Tamam.
Devam edelim diğer video sorumuz.
Hocam selamun aleyküm. Ben iki kere Ümre'ye gittim.
Aleykümselam.
Bu sene gitmek istiyoruz. Kolu komşu niye gidiyorsun? Araplara para mı yediriyorsun diyorlar. Ama ben yine de gideceğim. Dinlemiyorum onları. Bir de orada sadaka dağıtabilir miyim yani?
Evet.
Sadakayı tabii ihtiyaç nerede daha fazlaysa orada verilebilir. Bizim burada ülkemizde de hele hele bugünlerde bir Gazze konusu var ki son derece acil durumdadır. Orayı illa umrede verecek değiliz. Umreye verdiklerimiz de nereden geldi, maddi durumları da nasıl pek de iyi bilemiyoruz. Ama e, yani kulum nafile ibadetle bana öyle yaklaşır ki kulumun görür gözü, duyar kulağı, yürür ayağı olurum. Kutsi hadiste böyle buyruluyor. E, böyle olunca daha önce iki umre yapmış, gücü yetiyorsa, imkanı el veriyorsa tekrar umreye gidebilir. Bunu Araplara para yedirme şeklinde yorumlamak yanlıştır. Doğru değildir yani.
Ee, siz geçen hafta da buna benzer bir soru vardı. Orada buyurmuştunuz. Ee, Kabe Arapların değil.
Tabii tabii bütün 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 Müslümanların tabii tabii, tabii bütün Müslümanların, evet.
İki buçuk milyar Müslümanın. Yani bütün Müslümanların orası. Hani öyle düşünmemek lazım. Kaldı ki bu bir fariza. Cenab-ı Hak hani haccı, umre tamam değil ama hani hac için gitmemiz gerekiyor.
Tabii. Evet.
İslam'ın şartlarından birisi.
Ve ondan sonra farzı ifa ettikten sonra gittiklerimiz nafiledir.
Evet, elbette.
Evet.
Ama hani şunu hocam, şunu da yine sokak röportajlarında çok dile getirildi bu. Ya işte dört beş defa, altı defa, yedi defa umreye gitmiş. Ama çevresinde de ihtiyaç sahipleri var. Akrabalarından, komşularından, arkadaşlarından. Hani şöyle düşünenler de ya işte oraya gideceğine, o oraya harcayacağım parayı bu akrabalarına biraz yardımcı ol.
E tabii en en yakın en, en, en yakından başlamalı.
Komşularına harca. Evet.
Yani yardıma en yakından başlamalı. En yakındaki akrabalarımızın durumu gerçekten e, muhtaç iseler onlara dikkat almak daha münasip olur.
Umre'ye gitmek yerine o ihtiyaç sahiplerinin ihtiyaçlarını karşılamak e, daha iyi olur diyorsunuz.
Onlara dikkate, tabii onlara doğrudur. Doğru, öyle efendim, doğru.
Evet. Peki, teşekkür ediyoruz hocam. Instagram'dan gelen sorulara biraz bakalım. Hocam hayırlı günler. Eşim arkadaşlarına güvenip kredi çekmiş. Bize de söylemedi. Eşimin arkadaşları eşini kandırıp yarı yolda bıraktı. Şimdi evde huzur yok. Tadımız tuzumuz kalmadı. Ne yapmak lazım?
Arkadaşları yani güvendirip e, kredi çektireceklerine kendiler borç verseydiler keşke.
Ya.
Sadık dostluk böyle olurdu. Yani faize bulaşmamak gerekiyordu efendim. Faizde Rabbimiz e, efendim o, o, faizden vazgeçin. Almaktan, vermekten vazgeçin. Eğer vazgeçemeyecekseniz hodri meydan. Allah ve elçisinden savaşa buyurun. E ya Allah ve Resulü ile savaşta kim galip, kim mağlup olur yani. O yüzden imkan nispetinde faize bulaşmamanın yolu.
Sıradaki videomuzu görelim.
Evet.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Hayırlı günler, hayırlı yayınlar hocam.
O altın oluğun altına varırlar.
Hocam,
Kendi kendime dedim ya, memlekette camide namaz kılarken heyecan buluyorsun.
resmen evli olan Hristiyan bir kadınla Müslüman bir erkeğe imam nikahı gerekmekte midir?
Burada camide geldim, bir heyecan duygusu yok. O altın oluğun altına varıp oraya gelince insan böyle e, elektriklenme olur.
Saygı ve sevgilerimi sunarım. Ellerinizden öperim hocam. Hayır dualarınızı beklerim inşallah. Allah'a emanet olun. Hayırlı yayınlar.
Yani o zaman Afrika
Resmen evli olan Hristiyan bir kadınla
olmaz efendim, yani nikahlı e, e, nikahlı olan Hristiyan bir kadınla yeniden nikah yapacağım olmaz.
dini nikah kıyacak.
Olmaz.
Hani o resmi ben dini yapacağım diyor. Dini nikah kıyacağım diyor.
Dini nikah yap ama o caiz değil.
Değil.
Yani kadın e, be, bekar veya dul olsa mesele yok. Öyle değil. Öyle değil, nikahlı. Nikahlı olan kadınla sen nikah yapacaksın.
Dini nikah kıyacak. Evet.
Olmaz, caiz değil. Bu, bu yanlışa girmemeli.
Yani hangi Hristiyan değil de başka bir dine mensup da olabilirdi.
Tabii.
Yine aynı şekilde nikahlı olduğu için caiz olmaz diyor hocam.
Olmaz. Doğru efendim.
Evet. Resmi olarak evli Hristiyan bir kadınla, doğru anladık değil mi?
Doğru efendim.
Müslüman bir erkek dini nikah kıyar mı diye soruyor.
Doğru, doğru. Tabii olmaz.
Olmaz. Peki hocam, e, Hristiyan bir kadınla evlenmek caiz mi? Hristiyan bir erkekle evlenmek caiz mi?
Hristiyan, Hristiyan kadınla evlenmek caiz.
Gayrimüslim yani. Evet.
Ama Hristiyan erkekle Müslüman bir kadının evlenmesi caiz değildir.
Hmm.
Evet, Hristiyan bir erkekle Müslüman bir hanımın evlenmesi caiz değildir. Ama Hristiyan bir kadınla e, Müslüman bir erkeğin evlenmesi caizdir.
Peki e, evlenilecek olan Hristiyan kadının ya da gayrimüslim kadının Müslüman olması gerekir mi evlenirken? Dini nikah kıyılacak.
Şart değil, şart değil. Eğer Müslüman olan eşi onu İslamlaştırabilirse ne güzel. İslamlaşmayacak, kendi inancında duracak. Yine de nikahları sahih olur. Olur ama bizim kızların başına taş mı düştü? Ben böyle derim yani. Ne oldu?
Bizim kızların başına taş mı düştü?
Taş mı düştü? Yani ne için hep Batı dünyasındaki ve çok defa da sonuna kadar gitmedikleri görülüyor değil mi? Batı dünyasından evlenmeler oluyor bizim oğullarımızdan. Ya ama nasıl dünyaya çocuklar gelecek? O çocukları ey erkek sen dışarıdasın.
Kültür farkı var tabii.
Daha çok annelerinin elinde. Anne terbiye edecek. E, anne herhalde kendi inancına göre terbiye edecek. E sen bundan memnun olur musun? Buna razı olur musun? Ey delikanlı, ey beyefendi, buna razı olur musun yani?
Zaman zaman görüyoruz, soruyorlar hocam. Özellikle anneler bu konuda çok şikayetçi. Oğlum yabancı bir kızı sevmiş diyor, evlenmek istiyor diyor.
Evet.
Hani kırmak da istemiyoruz. Yani ne yapalım diye çok soruyorlar ama siz tavsiye etmiyorsunuz anladığım kadarıyla.
Doğru. E, yani şer'an evlenebilir ama amması da var işte, bunu düşünmeli yani.
Ama bizim kızların başına taş mı düştü diyorsunuz.
<laughs> Doğru.
<laughs> Peki hocam, teşekkür ediyoruz.
<laughs>
Devam edelim. Bir başka video soru var.
Hocam selamünaleyküm, hayırlı günler. Ee, adım Esma Nur.
Aleykümselam.
Ee, Alanya'da yaşıyorum, on dokuz yaşındayım. Hocam Umre'ye çok gitmek istiyorum ve sırf bu sebepten işe başlamayı düşünüyorum. Birikim yaptığım parayla Umre'ye gitmek istiyorum. Fakat etrafımdaki insanlar buna e, kendi ailem de dahil, e, yanınızda bir erkek, daha doğrusu bir mahrem olmadan kız başımıza gidemeyeceğimizi söylüyorlar. Gerçekten böyle bir şey var mı? Ya da ne bileyim bu konuyla alakalı birkaç bilgi verebilir misiniz?
Hanım kızımız bunu
Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Hayırlı günler dilerim.
bunu böyle söyleyenlerin sözü boş değil.
Teşekkürler.
Hanefi mezhebi bunu onaylamıyor. Yani aynen senin dediğin gibi bir hanım bulunduğu yerden doksan kilometre öteye gidecekse yanında bir mahremi bulunmalı diyor. Ama Şafii mezhebi öyle demiyor. Şafii mezhebi de diyor ki e, üç kadın bir arada olursa, yolda güvenlik olursa, e, zaman zaman e, bu mezheplerin hepsi de haktır. Zaman zaman Hanefi Şafii'den, Şafii de Hanefi'den istifade edebilirler. Madem Şafii böyle diyor, şu anda Diyanet İşleri Başkanlığımızda bu fetvayı uyguluyor ve böylece e, hanımefendiler Hacca veya umreye yanında mahremleri yoksa gidebiliyorlar. Niye gidebiliyorlar? E, yolda güvenlik var. Ne güvenliği var? E, yolculuk uçakla yapılıyor. Yapayalnız değil. Yanında hanım arkadaşları vardır.
Orada gruplar var.
Orada gruplaşmalar var.
Evet.
E, baş, başlarında din görevlileri var. Kafile başkanları var.
Yerleri belli gittikleri yerde.
Hula, hula, hulasa güvenlik var.
Evet.
E, öyle olunca gidebilirler.
Mahsuru yok. Çok soruluyor hocam bu soru.
Doğru.
Tam da mevsimi ya şu anda, umre mevsimi.
Öyle, öyle evet.
Hanımefendiler çok soruyorlar.
E, tereddüt etmemeli. E, efendim bu fetvaya göre amel etmeli. Yani
Şafii mezhebini takliden kadınlar tek başına umreye gidebilirler diyorsunuz.
e, öyle olur. Tamam. Doğru, doğru efendim.
Evet. Peki video sorumuz var. İzleyelim, görelim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.